İki ülke heyetleri yararlı görüşmeler yaptı. İlişkilerimizin her alanda, özellikle de kültürel ve ekonomik alanlarda en üst noktaya çıkarılması kararlaştırıldı. Bölgesel ve küresel meseleler ele alındı ve ortak çözümler arandı. Görüşmelerdeki tavır, usul ve yol, uluslararası ilişkilere misal teşkil edecek mahiyetteydi. Devletler arası kurallara saygılı, modern çağın gereklerine uygun ama kardeşçe ve dostçaydı. Tevazuyu şiar edinen Türkmen Beyi Devlet Bahçeli, her zaman olduğu gibi devlet adamlığı sıfatının yanında insani erdemleri öne çıkaran bir görüntü sergiledi. Devlete ciddiyet, siyasete asalet, ilişkilere nezaket ve zarafet düsturuyla gönülleri fethetti. Anadolu Türkmen Beyi, Türkmenistan'da atalarının oluşturduğu muhteşem tarihe ve parlak medeniyete tanıklık etti. Etkilendi, duygulandı. İşte Türkmenistan'ın Merv şehri. Öyle bir mekan ki tarih, inanç ve duygu yüklü bir coğrafya. Hocaların hocası Ahmet Yesevi Hazretlerinin üstadı Hoca Yusuf Hamedani'yi ve dünyanın en büyük devletlerinden olan Selçukluların son hükümdarı Sultan Sencer'i bağrında taşıyan bir açık hava müzesi. Atayurdunu ziyaret eden Türkmen Beyi bir gününü ayırdı Merv'e. Gezdi, dinledi, anladı. Gözleriyle değil belki ama yüreğiyle ağladı. Yine ayrı bir heyecan vardı Anadolu'da. Türkmen Beyi bu sefer kardeş ülke Kazakistan'a gidiyordu. Dün Hoca Yusuf Hamedanilerin, Ahmet Yesevilerin işaretiyle batıya yönelmişti Oğuz Beyleri. Bugün yılların hasretiyle ve yeni bir gönül seferberliğiyle doğuya, atalarının yurduna yöneliyordu Devlet Bahçeli. Havaalanlarını bayraklarla süsleyen Kazak kardeşlerimiz de sıcak, samimi ve coşkuyla karşıladı Anadolu Türkmen Bey'ini. Çünkü Türkmen Beyi kardeş hasreti, sevgi ve kardeş kokusuyla gelmişti Kazakistan'a. Tanrı Dağları'nın kuzeybatısında Hazar ve Turan ovalarının sahibi Kazakistan. Her zaman dayanışma içinde olacağımız, bir olmak düşünü kurduğumuz kardeş devletimiz.
Uzakta ağır azap çeken kardeşim, solmuş laleler gibi kuruyan kardeşim, bunalıp bir sürü düşmanın ortasında göl gibi gözyaşı döken kardeşim. Kardeşim, sen o yanda, ben bu yanda, kaygıdan kan yutuyoruz. Bizim adımıza layık mı kul olup durmak? Gel gidelim Altay'a, ata mirası altın tahta, diyerek bin dokuz yüz yirmi yılında Uzaktaki Kardeşime adlı şiiriyle Anadolu Türk'ünün istiklal mücadelesine destek veren ve onları Altay Dağları'nda buluşmaya çağıran Mağcan Cumabay'ın halkı için duyduğu acı ve sevinçleri, bağımsızlık yolunda verilen mücadeleleri şiirleştiren Abay Kunanbay'ın ülkesi Kazakistan. İşte bugün Cumabay'ın yıllar öncesi dizelerinde dile getirdiği büyük buluşmanın gerçekleşmesinin gururu ve gelecekteki güzel günlerin umuduyla yürüyor Anadolu Türkmen Beyi. Meçhul asker anıtına çelenk koyup saygı duruşunda bulunduktan sonra elini sıktı Türkmen Beyi, milleti adına gelmiş geçmiş bütün alperenlerin. İki kardeş ülkenin sosyoekonomik, kültürel ilişkileri ele alındı. Görüşmelerde daha ileriye gidilmesi gerektiği dile getirilip inançlar tazelendi, imzalar atıldı geleceğe dair. Gaspıralı İsmail Bey'in dilde, fikirde, işte birlik düsturunun altı çizildi. Dostça karşıladı Türkmen Bey'ini Kazak Cumhurbaşkanı Nur Sultan Nazarbayev. Uzun süredir sizden bu düzeyde kimse gelmedi ziyaretimize. Daha sık gelmelisiniz diyerek sitemde bulundu özlemle karışık. Kazak Başbakanı'nın hazır bulunduğu yemekte Kazak Türk tarihinin ortak noktalarını anlattı Türkmen Beyi Devlet Bahçeli.
Türk ve Kazak halkları Kazakistan'ın bağımsızlığını kazanmasından önce de uzun ayrılık yıllarına rağmen tarihlerinin, kültürlerinin ve dillerinin ortak kökenlerine dayandığını esasen hiçbir zaman unutmamışlar, aralarındaki gönül bağını her zaman korumuşlardır.
Türkmen Beyi Devlet Bahçeli, alperenlerini Anadolu'ya uğurlayan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin türbesini gezdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kur'an okundu, dualar edildi, milletini geleceğe yönlendiren Yesevi Hazretlerine. Kol kola yürüdü kocalarla, geçmişle geleceği yan yana getirdi Anadolu Türkmen Beyi elinden tuttuğu çocukla.
Türkiye'ye götüreyim mi? Burada Türkistan'dır.
Yeni bir gün, yeni güne denk düşmüştü Kazakistan'da. Bahar Bayramı olarak bütün Türk coğrafyasında coşkuyla kutlanan, Türk'ün büyük bayramı diye nitelendirilen Nevruz, bir başka anlam kazanmıştı iki bin iki yılında Türkistan'da Türkmen Beyi ile.
Елдің көрікті, әсемді сұлу қызы болуына тілектестігімді білдіремін.
Yeni günde sadece toprak uyanıp yeşillenmiyordu. Umutlar, sevgiler yeniden tomurcuk veriyor, kardeş ellerde Nevruz bayramlığının tadına varıyordu.
Alim dost dost diye ötersin duran, alim dost dost diye ötersin.
Ayrı bir önem verildi, ayrı bir özen gösterildi Nevruz'a. Büyük Türk milletinin eski bir geleneği yaşatılarak, üzerlik otu yakılıp tütsü yapıldı. Kardeşlerin buluşup kucaklaşmasına nazar değmesin diye. Coşku büyük, konağa özen farklıydı. Konserler verildi, türküler söylendi. Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'nde